Sosyal yardımlara memur zammı geldi. Milyonlarca vatandaşın bütçesine destek olan sosyal yardımlar her yıl Ocak ve Temmuz ayında memur maaşlarına yapılan zamla birlikte yükseliyor. beş Temmuz'da açıklanan enflasyon verisiyle birlikte memur maaşlarına yapılacak oransal zam yani katsayıyı belirleyen yüzdelik zam belli olmuştu, yüzde on yedi virgül elli beş. Öte yandan, sekiz bin yetmiş yedi liralık seyyanen zam ise katsayı hesabına dahil edilmedi. Özetle yaşlı ve engelli aylıkları yüzde on yedi virgül elli beş oranında artırıldı. altmış beş yaş aylığı iki bin üç yüz kırk sekiz lira. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, memur maaş katsayısında yapılan düzenleme sonrası sosyal yardım programlarının aylık ödemelerini de artırdıklarını bildirdi. Bakan Göktaş'ın verdiği bilgiye göre, yaşlı aylığı, altmış beş yaş aylığı, bin dokuz yüz doksan yedi liradan iki bin üç yüz kırk sekiz liraya çıktı. Bu aylığı alabilmek için yaşlı kişinin sosyal güvencesinin olmaması gerekiyor. Ayrıca kişinin kendisi ve eşi dikkate alınarak kişi başına düşen aylık gelire bakılıyor. Bunun da net asgari ücretin üçte birinden, üç bin sekiz yüz lira, az olması gerekiyor. Silikozis hastalarına yapılan ödemeler. Diğer yandan yüzde kırk ila altmış dokuz arası engelli oranına sahip vatandaşların aylığı bin beş yüz doksan dört liradan bin sekiz yüz yetmiş dört liraya, yüzde yetmiş ve üzeri engelli raporu bulunan vatandaşların aylığı da iki bin üç yüz doksan iki liradan iki bin sekiz yüz on bir liraya yükseldi. on sekiz yaş altı engelli yakını olan vatandaşlara ödenen engelli yakını aylığı bin beş yüz doksan dört liradan bin sekiz yüz yetmiş dört liraya, hafif silikozis aylığı üç bin dört yüz kırk beş liradan dört bin elli liraya. Orta silikozis aylığı üç bin dokuz yüz otuz sekiz liradan dört bin altı yüz yirmi dokuz liraya, ağır silikozis aylığı ise dört bin üç yüz seksen sekiz liradan beş bin yüz elli sekiz liraya çıktı. Yapılan yeni düzenleme sonrasında sosyal yardımlar zamlı bir şekilde yatırılacak. Öte yandan aile destek yardımı ödeme tarihi iki bin yirmi üç Temmuz ayı ile vatandaşların gündeme geldi. Hak sahiplerine Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından her ay düzenli olarak hesaplara yatırılan aile destek programı için yeni açıklama geldi. Aile destek programı ödemeleri için Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamalarda bulundu. Erdoğan kabine toplantısının ardından yaptığı açıklamada, Türkiye Aile Destek Programı'nın bu senede devam etmesi kararını aldık, dedi. Aile destek ödemesi kapsamında belirlenen kişilerin hesaplarına sekiz yüz elli T L ile bin iki yüz elli T L arasında yardım yapılıyordu. Peki, Temmuz ayı aile destek yardımı ne zaman yatacak? İşte, ayrıntılar.